Hepinize merhaba kızlar. Ee, Bugün sizlere küçük alışverişim adlı bir video çekiyorum. Ee, çok yakın zamanda bir alışveriş yaptım. Küçük bir alışveriş. O alışverişte neler aldığımı göstereceğim bu videomda. Evet, e, öncelikle ojelerden başlayayım. Şöyle e, Flormar'ın üç yüz numaralı e, rakı beyazı ojesi. E, aldığım beyaz ojeler arasında en güzel olanı e, mat ve normal beyaz arası bir renk. Çok güzel, tavsiye ediyorum. E, üç yüz numaralı. Daha sonra e, hı, Platin'den, e, Platin'den bir T L almıştım. Bunu da söyleyeyim. E, bunu da yine Platin'den Golden Rose'un yüz on beş numaralı ojesi. Çok tatlı bir rengi var. Pek belli olmadığı için okula giderken sürüyorum arada sırada. Ee, daha sonra bunu bir bijuteriden almıştım. Ee, şöyle bir telefon kapağı. Açıkçası pek sevmedim çünkü direkt iz oldu. Tırnak izleri falan, hmm, pek kullanışlı bulmadım. beş liraya almıştım fakat beğenmedim. Ee, daha sonra Hobby'nin zeytinyağı özlü, e, kremi, el ve vücut kremi. Ee, şöyle, bu da Platin'den. Şöyle, e, iki liraya aldım. E, tel toka taktım, dökülüyor burası, açıldı. Hmm, iki liraya aldım hepsini. İçinde toplam elli adet vardı. otuz falan kaldı çünkü bayağı kullandım hemen. Ee, daha sonra ha, bunu da iki lira, evet söyledim. Ee, Agiva Soft'un e, ıslak temizlik havlusu, yani ıslak mendili. E, iki buçuktu sanırım, Platin'den yine e, aldım. Kokusu çok güzel. E, ve şöyle takma saç diyeyim buna. Şöyle çıt çıtı var. Şu şekilde saçınıza takıyorsunuz. Ben bunu, e, bu bayağı uzundu. Ben bunu kendi saçımın boyuna göre ayarladım. Tabi saçlarımı düzleştirdiğimde takıyorum bunu da. E, Platin'den üç buçuktu sanırım bu da, evet. Bu üç buçuk liraya almıştım. Bu uzundu, ben bunu <laughs> kestim. Ve son olarak yine Platin'den aldım fakat yırttığım için böyle bir, e, kutunun kağıdını yırttığım için böyle bir kutuya koydum. Şöyle e, kirazlı küpeler. Çok seviyorum ben böyle bu tür küpeleri. Evet, e, bu kadardı. Benim alışverişim videom bu kadardı. E, umarım beğenmişsinizdir. Başka bir videoda görüşmek üzere.